on bir Mart iki bin on altı İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altılıya geçmeden önce dünkü Şanlıurfa'da iki bin yüz üç T L para kazanan arkadaşlar güle güle harcasınlar. Altının birinci yanında bir, üç, altı, sürprizde iki, beş. Altının ikinci yanında bir, beş öncelik, altı, dört, yedi sürprizde. Altının üçüncü yanında beş, dört, üç öncelik, iki, altı, bir daha sonra değerlendirme yapabilir. Altının dördüncü yanında dört numara tek olabilir. Rakip olarak iki ve beş numara atar. Altının beşinci yanında ise arkadaşlar bir, altıyı öncelik veriyorum. Sürpriz atmak isteyenler, arayanlar dört ve üç numara değerlendirebilir. Son ayak karışık beş, bir, dokuz, yedi öncelik, iki, dört, altı daha sonra. Sürprizde sekiz numara arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle.
Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.